Yani şunu söylemem lazım. Allah'ın sevgili kuluymuşuz. U F C üç yüz yirmi bire basın görevlisi olarak kabul almıştık ama Abu Dhabi'ye Allah'tan gitmedik abi. Bu nasıl bir kart? Yani belki de yılın hem en talihsiz ana maçı hem de en kötü kartı diyebilirim. En kötü pay-per-view'i diyebilirim. Gerçekten çok kötü bir pay-per-view'di. Neden öyleydi? Şimdi videoda konuşacağız ama öncesinde bir rica. Kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız çok çok mutlu oluruz arkadaşlar diyorum ve bu talihsiz kötü karta geçiyorum. Evet, isterseniz kartın açılış maçıyla, yani ana kartın açılış maçıyla başlayalım. Alexander Rakic bir geri dönüşe imza atmak istiyordu ama yenilgisiz Azamat karşısında mağlup oldu. Maçın genelinde Rakic aslında güçlü başladı, istekli başladı fakat Azamat Murzakanov o tek vuruşu bekledi ve aslında dışarıdan izlediğinizde çok da hafif görünen bir vuruşla rakibini mağlup etmeyi başardı. Twitter'da da gördüm, özellikle Türk M M A Time'ında da insanlar yazmış ama ceple adam knockout oldu falan diye. Yani gerçekten cep tadında gözüken ama o darbenin gücünü tabii ki de yiyen bilir. Rakic o darbeye dayanamadı ve mağlup oldu. Anakartın açılış maçı böyle başladı ve sonuçlandı. Sonrasında Alexander Volkov'la Jailton Almeida karşılaştı. Ayrık karara giden maçta Volkov kazandı. Şunu söylemem lazım. Karar beni çok şaşırttı. Aslında Volkov'un kazanmasına sevindim. Çünkü Almeida evet rakibini yere almıştı. Üçüncü rounda girerken bir birdi. Rakibini yere alıyordu Almeida. Üçüncü roundda da bunu yaptı. Fakat şunu söylemem lazım. Yere aldıktan sonra hiçbir şey göstermiyordu. Volkov'un yerde, sırtı yerdeyken vurduğu darbeler bile daha fazla. Jüri de Volkov'a doğru puanladı maçı ve ayrık kararla Volkov kazandı. Sevindiğim kısmı şu. Daha önceden U F C'de böyle maçlar izledik. Çok fazla izledik. Jüri genelde takedown'u yapan ve üstte olan tarafa maçı verirdi. Yani hiçbir şey yapmasa da o taraf maçı alırdı. Fakat bu sefer belki de yani U F C tarihinde görmek istediğimiz şeylerden birini görmüş olduk ve Volkov'a maçı verdiler, puanladılar. Bu da çok güzel, olumlu bir şey. Tabii insanlar maçı soygun olarak yorumladılar Twitter'da. Ben gördüm yani Time'da, Amerika Time'ında olsun, global olarak Twitter'da M M A yorumlayanlar hani maçı birazcık böyle ya tamam Almeida bir şey yapmadı ama maç onun hakkıydı tarzında yorumladılar. Ben de birazcık oraya yakınım, yani puanlama garip çünkü daha önce böyle bir şey görmedik fakat Volkov'un kazanmasına da sevindiğimi <laughs> söylemem lazım. Onun yanında gecenin en çok merak edilen maçlarından biri Merab'a mağlup olmuştu en son. Kemer hayallerine veda etmişti. Yeniden bir geri dönüş sergilemesi gerekiyordu. Umar Nurmagomedov Bautista karşısında iyi bir performans sergiledi fakat konuşulması gereken yerler de var. Mesela Bautista bir yerde maçı bitirmeye çok yaklaşmıştı fakat başaramadı. İyi bir diz darbesi vurdu takedown'a giden ya da takedown'a giden demeyeyim de seviyesini bir anda aşağı doğru çeken Umar'a karşı iyi bir diz yakaladı ve orada az daha maçı bitirmeye götürüyordu. Fakat Umar'ın maçın genelinde performansı daha iyiydi. Maçı da puanla kazanmayı başardı. Hakemlerin Çoğunluk kararıyla, jürinin çoğunluk kararıyla maçı kazanmayı başardı Umar. Bunun yanında performansıyla ilgili iyi yanlar da var, eksi yanlar da var. Biraz onlara bakalım isterseniz. İyi yanlara bakacak olursak kendi takedown rekorunu kırdı. Yani bir maçta en çok takedown yapma rekoru bundan önce beşti. Fakat bu maçta on tane yaptı. Şu anda resmi kayıtlarda on olarak da gözüküyor. Ağır favori olarak çıkmıştı maça. Bu takedownlarla da maça üstünlük kurdu. Rakibine üstünlük kurdu. İyi bir performans sergiledi. Ben Mauro Batista'dan beklediğimden daha iyi bir performans gördüm. Yer yer Umar'a karşı çok iyi mücadele etti. Öne geçtiği anlar oldu. Sekanslar anlamında, puanlama anlamında bence hep gerideydi ama bazı sekanslarda Umar'ı tehlikeye soktu. Umar'ı biraz korkuttu. Fakat maçın kazananı Umar Nurmagomedov oldu. Şu performansa baktığımız zaman şunu ben net olarak söylemem lazım. Petr Yan ya da ne bileyim işte Merab karşısında Umar kesin favori diyebileceğim bir performans değil. Bence yaşının genç olmasıyla çok fazla hata yapıyor maç içinde. Çünkü üç roundda olsa beş roundda olsa gerçekten M M A maçı dövüşen insanlar için çok uzun ve orada her şeyi ilmek ilmek işlemeniz gerekiyor. Umar da birazcık bu gençliğin verdiği heyecanla bazen yanlış adımlamalar yapıyor. Bazen ani o seviye değişimleriyle işte o dize yakalanabiliyor. Bunları biraz daha olgunlaştırması lazım. Maçtan sonra da aslında bütün oyun planımı Khabib gibi rakiplerimi yenmeye odaklıyorum ama Khabib bir tane, yani ben onun yapabildiğini yapamıyorum ama bunu yapmaya çalışıyorum diyor. Bunun için uğraşıyorum diyor. Ya tabii bu güzel bir hedef. Fakat gerçekten kendinin de söylediği gibi rakiplere Khabib'in yaptığı üstünlüğü kuramıyor ki bundan önceki rakiplerinde de gördük bunu. Umar'ın rakiplerine üstünlük kuramayışı şu şekilde. Yani Khabib alırdı yere ve orada işlerdi, bitirirdi, mahvederdi. Umar da alıyor. Mesela Usman da alıyor ama orada Khabib'in kurduğu dominasyonu kuramıyorlar. Belki yaşları genç, belki biraz daha ileride bu da olacak ama şu anda rakipleri kurtulduğunda ayağa kalkmanın da verdiği o motivasyonla ya evet beni yere aldı bir Nurmagomedov ama kalkabiliyorum. Burada daha farklı şeyler yapabilirim deyip gerçekten de biraz daha o heyecanla gidiyorlar ve rakiplerini riske sokabiliyorlar. Fakat Umar bu maçta iyi idare etti diyelim. Galibiyeti aldı. Geri dönüşte, yenilgiden geri dönüşte galibiyeti önemlidir. Her zaman kemer resminin içinde bir adam bu sikletin içinde Umar. O yüzden de çok çok önemli bir galibiyetti Umar için. Sıradaki maç büyük ihtimalle Merab veya Yan maçının kazananıyla olacaktır diye tahmin ediyorum. Umarım bir maç daha yapacağını zannetmiyorum ben. Bence büyük ihtimalle o maçın galibiyle kemer maçına çıkacaktır diye tahmin ediyorum. Zaten bu siklette biraz hem Khabib'in takımında olması, Khabib'in akrabası olması, hem Ali Abdülaziz'in elinin kolunun çok geniş olması U F C yönetiminin içinde. O yüzden Umar'ı yeniden o resmin içine, o maçın içine sokacaktır diye düşünüyorum. Yan ana maçta tarihin belki de en sıkıcı kemer maçlarından birine tanıklık ettik. Jandiroba ile Mackenzie Dern karşılaştı. beş round süren maçta Dern Strawweight'in yeni şampiyonu oldu. Jüri puanlamasıyla kazandı. Dediğim gibi beş roundun sonunda Mackenzie Dern kemeri kazanan taraf oldu. Maç bence objektif yorumlamak gerekirse iki iki giderken son roundda bana kalırsa Dern'ün üstünlük kurmasıyla maçı kazanmasıyla sonuçlandı. Ben Mackenzie Dern'ün hem U F C'nin kazanmasını istediğini düşünüyordum hem de medyanın da Dern'e yoğun bir ilgisi vardı. Bence iki tarafta hani hem U F C olsun hem kamuoyu olsun Dern'ün kazanmasını istiyordu. Dern de bu beklentileri boşa çıkartmadı ve maçı kazanmayı başardı. Bunu tekrardan dile getirelim ve ana maça geçelim. Evet, ana maç beklediğimiz gibi olmadı ne yazık ki. Videonun başında da söylediğim gibi iyi ki gitmedik abi bu karta. Artık U F C ile o şeyi geçtik yani, istediğimiz kartlara basın görevlisi olarak kabul alabiliyoruz. Çok şükür bu yıllarca süren emeğin karşılığı olarak e, bunu yapabiliyoruz. Yine ben başvuru yapmıştım. Sonra başvurumu geri çekmiştim gitmeyeceğim için ama kabul maili gelmişti. Fakat gitmememiz çok iyi olmuş. Çünkü Ciryl Gane'ın çok iyi başladığı maçta, iyi de götürdüğü maçta Tom Aspinall karşısında acaba sürpriz yapabilecek mi dediğimiz saniyelerde double eye poke yaparak, yani iki parmağını Tom Aspinall'in iki gözüne birden sokarak yaptığı eye poke darbesiyle maça doktorun da araya girmesiyle devam edilemedi. Tom Aspinall maça devam edemeyeceğini söyledi. Tabii Daniel Cormier çok tecrübeli bir isim. Oradaki konuşmalardan aslında maçın buraya gideceğini söylemişti. Çünkü daha Tom Aspinall doktor içeri girmeden önce hakeme göremiyorum yani gözümü açamıyorum, açsam da göremiyorum, göz bebeğime çok ciddi bir darbe aldım dedi. Daniel Cormier de doktora da aynısını söylerse maç büyük ihtimalle bitirilecek demişti. Öyle de oldu. Hatta doktor ve hakemler Tom Aspinall'e ekstra bir süre verdiler. Yani ana maçın bu şekilde bitmesini tabii ki orada o yönetim, o yetkili kişiler de bitmesini istemiyorlar. U F C yönetiminin de onlara böyle bir hani şeyi vardır diye tahmin ediyorum. Yani eğer çok büyük bir risk yoksa biraz ittirmeye çalışın maçı diye. Doktorlar ve orada iki doktor vardı. Hakem de maçı devam ettirmeye çalıştılar. Fakat Tom Aspinall ısrarla göremediğini söyledi. Bir gözünde yoktu. Fakat yanlış hatırlamıyorsam şöyle bir görüntüyü düşünmek istiyorum. Galiba sağ gözünde, evet sağ gözünde çok ciddi bir darbe vardı. Zaten maçtan sonra da hastaneye kaldırıldığını öğrendik. Gözü için özel bir muayene olacak ve gerekirse tedavi olacak Tom Aspinall. Maçın bitirilmesiyle birlikte yuhalamalar da çoğaldı tabi. O da yani beyler adam parmağını gözüme soktu, göremiyorum yani neyi yuhalıyorsunuz diye seyirciye tepki gösterdi Tom Aspinall. Seyirci de maçın başından itibaren Ciryl Gane tarafındaydı. O da ilginç bir şey. Abu Dhabi'de Gane daha çok desteklenen taraftı Tom Aspinall'e nazaran. Tom Aspinall'in maça devam edememesinin ardından tabi neler olacak? Büyük ihtimalle bu maç bir daha rebooked, yani bir daha ayarlanacak yakındaki bir karta, yakındaki bir pay-per-view'e. Belki bu maç başka bir pay-per-view'de ana maç olabilir. Başka bir pay-per-view'de yan ana maç Olabilir. O yüzden bunu bekleyip göreceğiz. Alex Pereira da maçla ilgili hemen bir mesaj paylaştı. Dedi ki heavyweight'i, ağır sikleti yeniden muhteşem yapmamız lazım dedi. Onun da Jon Jones'la Beyaz Saray'da dövüşme isteği var. Bu gerçekleşir mi emin değilim ama o da sürekli buralara sinyal vermeye devam ediyor. Onunla dövüşmek isteyen bir Hamzat var bir kenarda. Yani işler bayağı bir karışık. Onu söylemem lazım. Burada benim fikrim, Tom Aspinall kazansaydı, Ciryl Gane karşısında galibiyeti alabilseydi belki de Beyaz Saray'da çok mega bir fight'a çıkabilirdi. Mega bir dövüşe çıkabilirdi. Alex Pereira veya Jon Jones'la bu ikisinden biriyle. Fakat Ciryl Gane kazansaydı bu maçı bence U F C'nin hemen Gane Jones maçını ayarlayıp Jones'la da Alex Pereira maçını ayarlayacağını düşünüyorum. Çünkü Jones'un Gane'ı yenebileceğini düşünüyorum. O yüzden böyle bir denklem vardı. Fakat kimse bunu beklemiyordu. Ama dediğim gibi yakın bir tarihte Tom Aspinall'in gözünün sağlığının durumuna göre bu maç başka bir kart ayarlanacak ve orada yeniden yapılacaktır diye tahmin ediyorum ve o maçın sonucuyla ağır sikletinde genel resmi belli olacaktır diyorum. U F C üç yüz yirmi biri sizler için yorumlamaya çalıştık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Ufak bir ricam var. Kanala abone olup videoyu beğenip bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Hoşça kalın. M M A ile kalın.